Cumhurbaşkanı Erdoğan yüksek teknolojili üretim için teşvik paketini açıkladı arkadaşlar. Bu durumda batarya üretimi için dört nokta beş milyar dolar, çip üretim fabrikası için beş milyar dolar, güneş ve rüzgar enerjisi için de dört nokta iki milyar dolar özel sektör yatırımı yapılacak. Vergi teşvikleri ve hibe destekleriyle bu rakam otuz milyar dolara kadar yükselecek arkadaşlar. Peki bu para hangi sektöre, hangi şirkete akacak? İşte sizin için araştırdığım önümüzdeki günlerde yükselme potansiyeli olan şirketler. Batarya teşviğiyle başlayalım arkadaşlar. En güçlü ihtimal burada Pomega Enerji. Çünkü hem Amerika'da hem de Türkiye'de iyon pil üretimine devam ediyorlar. Peki bu şirket kime ait? Tabii ki de Kontrolmatik. Çip konusuna değinecek olursak bu durum ülkemizde ne yazık ki altyapı yetersizliğinden dolayı biraz karmaşık. Fakat yine de M I A Teknoloji veya Agrotech gibi yüksek teknoloji firmalarda hareketlenmeler olabilir. G E S ve R E S şirketlerine